Zeynep Bint-i Hûzeyme. Zeynep Bint-i Hûzeyme radıyallahu anha, Ezvacı Tahirat'tan Resulullah'ın evlendiği 5. hanımıdır. Kabile ve nesebi Zeynep binti Huzeyme bin El-Haris bin Abdullah bin Amr bin Abdümenaf bin Hilal bin Amr bin Sasatül Hilaliye'dir. Babası Hüzeyme bin El-Haris bin Abdullah'ın soyu 18. göbekte Resulullah'ın dedesi Mudar'da birleşir. Annesi Hind binti Avf bin Züheyr el-Kureyşi'dir. Takriben miladi 595 yıllarında nübüvvetten 14 yıl kadar önce Mekke şehrinde doğdu. Resulullah'ın hayatta olduğu günlerde Hicri 4. Miladi 626 yıllarında takriben 30 yaşlarındayken Medine'de vefat etmiştir. Kabri Medine'de Cennetül Baki'dedir. Zeynep binti Huzeyme radıyallahu anha ezvacı tahirattan olup Resulullah'ın 5. eşleridir. Babası Haris bin Hazen bin Büceyr, Harisül Hilaliye künyesiyle meşhur olmuştur. Annesi ise Hind binti Avf bin Züheyr el-Kureyşi'dir. Zeynep binti Huzeyme validemizin annesi Mekke'nin çok sayılı hanımlarından biridir. Hind binti Avf birkaç kez evlenmiş olup bu eşlerinden 9 tane kızları vardı. Her bir kızını Mekke'nin önemli ailelerinden birine vererek onlarla ailevi bağlar tesis etmiştir. Büyük alim İbni Habib, Hind'in sahip olduğu damatlar kadar asil damatlara sahip hiçbir Arap kadını yoktur demektedir. Zeynep radıyallahu anh'ın anne veya anne baba bir bu kız kardeşlerinin hepsi de İslam tarihinde çok meşhur olmuş kişilerdir ki Resulullah bu bahtlı bacılara mümine kardeşler payesini vermiştir. Bu kız kardeşler şöyledir. Anne baba bir kardeşleri. 1. Meymune binti Haris, İslam'dan önce cahiliye devrinde Mesud bin Amr-ı Sekafi ile evliyken onunla anlaşamayarak ayrıldı. Bu evlilikten sonra da Sehcere bin Ebi Rüm bin Abdüluzza ile evlenmişti. O da vefat edince dul kaldı, daha sonra Resulullah'la evlendi. 2. Lübabetül Kübra, Ümmül Fadl, Hazreti Abbas'ın hanımı, Abdullah bin Abbas, Fadl, Kusem, Mabed, Abdurrahman ve meşhur hanım, muhaddis ve alimlerden olan Ümmü Habibe'nin anneleridir. 3. Lübabetül Sura, Velid bin Muğire'nin eşi, Hazreti Halid bin Velid'in muhterem annesidir. 4. Asmai, Ubey bin Halif'in eşidir. 5. Azze, Ziyad bin Abdullah bin Malik'in hanımıdır.
Anne bir kız kardeşlerse şunlardır. 1. Zeynep Bint-i Hûzeyme. İlk önce Resulullah'ın amcası oğlu Tufeyl bin Haris'le evliyken ondan boşandı, daha sonra diğer kardeşi Ubeyde bin Harise ile evlendi. Onun Bedir'de şehadetinden sonra Abdullah bin Cahş'la evlendi. Onun da Uhud'da şehadetinden sonra Resulullah'la evlendi, 3-5 ay sonra da vefat ettiler. 2. Esma binti Ümeyse, Hazreti Cafer bin Ebu Talib'in eşi. Onun şehadetinden sonra Hazreti Ebu Bekir'le evlendi. Onun vefatından sonra ise Hazreti Ali bin Ebu Talib'le evlendi. 3. Selma binti Ümeyse, Hazreti Hamza'nın eşi. Onun Uhud'da şehit olmasından sonra Şeddat bin Hadiyül Leysi ile evlenmiştir. 4. Selame binti Ümeyse, sahabeden Abdullah bin Kâb'ın eşidir. Zeynep binti Huzeyme radıyallahu anha gerek cahiliye gerekse İslamiyet devrinde çok merhametli ve çok cömert oluşu yüzünden ona Ümmüllü Mesakin, yoksulların anası künyesi verilmiştir ve bu künyeyle meşhur olmuştur. Onun Mekke'deyken İslam'a girdiği ve bu yolda Mekke'den Medine'ye hicret ettiği rivayet edilir. Hz. Zeynep çok genç yaşta Mekke'deyken İslam'dan kısa bir müddet önce veya İslam'ın ilk geldiği sıralarda Resulullah'ın amcası Haris'in oğlu Tufeyl bin Haris'le evlendi. Ancak çok şiddetli geçimsizlik yüzünden kısa bir müddet sonra ondan boşanmak zorunda kaldı. Tufeil'den boşanınca Tufeyl bin Haris'in ve Resulullah'ın amcazadesi Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe Hatun'dan beraber süt emdiği süt kardeşi ve Bedir şehidi Ubeyde bin Haris'le evlendi. Mekke'de kaldıkları süre içinde Mekke müşriklerinden çok eziyet ve sıkıntılar çektiler. Bu arada boşanmış olduğu Tufeyl bin Haris de iman etmişti. Miladi 622 yılında ikinci kocası Ubeyde bin Haris ve tüm ailesiyle birlikte Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Hicretin 8. ayında Şevval ayı içerisinde kocası Ubeyde bin Haris, Medine'nin güneybatısında Kızıldeniz kıyısına Şam'dan dönmekte olan müşriklerin ticaret kervanlarını korkutmak veya vurmak üzere Rabi seferi için 60 veya 80 kişilik bir mücahit birliğinin komutanı olarak Resulullah tarafından görevlendirildi. Rabi seferinde herhangi bir çatışma olmadan kocası Medine'ye geri döndü. Kocası Ubeyde bin Haris radıyallahu anh, hicretin 2. yılı Ramazan ayında, miladi 624 yılının Mart ayında meydana gelen ve meleklerin dahi gıpta ettikleri 314 kişilik o şanlı orduyla Bedir'e katıldı. Bedir'de iki ordu karşı karşıya gelip önce sözlü olarak atışıp bekleştikleri zaman müşrik liderlerin Müslümanlara şöyle söylediği yazılır. Karşımıza bizimle çarpışacak dengimiz olan yiğitler istiyoruz.
Resulullah daima en riskli ve zorlu görevleri birinci derece yakını olanlara verirdi. Kolay görevleri ise diğer sahabilere verirdi. Bedir Savaşı'nda yine aynı şeyi yaptı. En başta amcası ve amcası oğullarını bu riskli ve zorlu görevle görevlendirdi. Kalk ya Hamza, kalk ya Ali, kalk ya Ubeyde, kalkın Allah için savaşın buyurdular. Bu üç yiğit insan hasımlarını hallettiler ancak Ubeyde bin Haris bu zorlu çarpışma sırasında bacağından aldığı ağır yaranın etkisiyle Bedir Savaşı'ndan Medine'ye dönerlerken yolda Safra mevkiinde şehit olarak vefat etti ve oraya defnedildi. Zeynep Bint-i Hûzeyme radıyallahu anha bu hadiseden sonra ikinci kez dul kaldı. Medine'de aylarca dul oturdu. Daha sonra Resulullah'ın halası Ümeyme'nin oğlu Abdullah bin Cahş'la evlendi. Abdullah bin Cahş'la birkaç ay evli kaldı. Hicretin 3. yılı Şevval ayında miladi 25 Mart 625'te Medine yakınlarında meydana gelen Uhud Savaşı'nda Abdullah bin Cahş radıyallahu anh şehit olunca Zeynep radıyallahu anha üçüncü kez yine dul kalmıştı. Zeynep binti Huzeyme'yi miskinleri koruyup kollaması, fakir fukaraya elinde ve avucunda ne varsa sadaka olarak vermesi, hiç kimseyi eli boş olarak geri çevirmemesi gibi çok üstün meziyetlerden dolayı Hicretin 3. yılı Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nikahlamıştır. İbn Esir'e göre Hicretin 3. yılı Şevval ayında miladi 25 Mart 625'te Medine yakınlarında meydana gelen Uhud Savaşı'ndan kocası Abdullah bin Cahş'ın şehadetinden bir müddet sonra Resulullah'la evlenmiştir. En makul rivayet de bu olsa gerek. Fakat Zeynep radıyallahu anh'ın başından geçen bu kadar zorlu ve çileli olaylar onu iyice hasta etmişti. Zaten onun eskiden beri süregelen bir hastalığının olduğu da söylenir. Hasta oluşu nedeniyle Zeynep binti Huzeyme, Resulullah'la evlendikten sonra doya doya uzun bir müddet yaşayamamıştır. Bazı rivayetlere göre Resulullah'la Hicretin 3. yılı Ramazan ayında, miladi 626. yılın Şubat ayında evlendi ve ona 400 dirhem mehir verdi. Zeynep binti Huzeyme, Resulullah'ın yanında 2 veya 3 ay kaldıktan sonra vefat etti. Bazılarına göre 2 ay, bazılarına göre 3 ay veya bazılarına göre ise Hicretin 4. yılı Rebiül Ahir ayına kadar olmak üzere tamamı 8 ay birlikte yaşamıştır.
Zeynep Bint-i Hûzeyme radıyallahu anha, Resulullah'la Hazreti Hafsa'dan sonra nikahlandığı 5. hanımıydı. Bazı siyercilere göre ise onunla Hazreti Hafsa'dan daha önce evlenmiştir denilir. Resulullah'ın Mekke'de vefat eden ilk ailesi Hazreti Hatice Tül Kübra radıyallahu anha'dır. Hazreti Zeynep Bint-i Hûzeyme de Resulullah'ın Medine'de ilk vefat eden hanımıdır. Resulullah'ın almış olduğu hanımlar içinde ikinci olarak vefat eden ve Resulullah'ın aileleri içinde Resulullah'ın sağlığında en son vefat eden hanımefendidir. Zeynep Bint-i Hûzeyme Resulullah'la birkaç ay yaşadıktan sonra en kuvvetli rivayete göre Hicri 4. miladi 626. yılda henüz 30 küsur yaşlarındayken vefat etmiştir. Bu hesaba göre takriben miladi 595 yıllarında doğmuş olması gerekmektedir. Zeynep Bint-i Huzeyme'nin cenaze namazını bizzat Resulullah kıldırdıktan sonra Cennetül Baki kabristanına defnetmiştir. Zeynep Bint-i Huzeyme'nin fakir ve düşkünlere karşı büyük bir merhameti ve şefkati vardı. Bu merhamet ve şefkatinden dolayı eline geçen malları ve paraları hemen hiç bekletmeden sadaka olarak dağıtırdı. Bizzat kendisi fakirleri ve düşkünleri arar, bulur ve hiç ummadıkları anda onlara yardım yapardı. Bu bakımdan gerek cahiliye devrinde, gerekse İslam olduktan sonra Ümmül Mesakin yani miskinlerin ve fakirlerin annesi lakap ve künyesini ölene kadar devam ettirmiştir. Zeynep Bint-i Hûzeyme radıyallahu anh'ın önceki evliliklerinden hiç çocuğu olmamıştır. Bu itibarla Resulullah'la evlendiğinde çocuksuz, dul bir kadındı. Ayrıca Medine devrinin başlangıcında vefat etmiş olduğu için kendisinden hadis rivayeti de yapılamamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken Hazreti Hatice ile Hazreti Zeynep'ten başka zevceleri vefat etmemişti. Hazreti Zeynep sonradan Resulullah'ın en son zevcesi olan müminlerin annesi Hazreti Meymune radıyallahu anh'ın da ana bir kız kardeşiydi. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.